Karan neredesin? İşte buradasın, yakaladım seni. <laughs> Ne yapıyorsun burada? Karan bir gelsene, bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Evden gizlice kaçıp buraya geldiğimiz ne kadar güzel oldu değil mi anneciğim?
Bir bir.
Gel. Hadi gel kay bir. Hadi gel kay. Çok eğlenelim. Kaçtığımıza değsin evden anneciğim. Hadi bakalım. İşte Karan geliyor. Huhu. Çok eğlenceli. Nereye gidiyorsun anneciğim? Bundan da mı kaymak istiyorsun? Hadi gel kay bakalım. Bu nasıl bir kaydırakmış? Biz biraz önce hangisinden kaymıştık? Sarı kaydıraktan. Şimdi ise kırmızı kaydıraktan kayacağız. Çık bakalım anneciğim merdivenleri. Acaba Karan baban yokluğumuzu fark etti mi dersin?
Hadi.
Bence de fark etmemiştir. O uyurken kaçtık evden.
Uh-oh.
Keşke Niloya ile Sonic'i de alsaydık gerçi ama onlar da çok yaramaz. Devamlı başlarına bir, bir iş geliyor değil mi anneciğim? Evet. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Oradan düşersin. Gel buradan kay. Evet yok anneciğim. Hadi gel buradan kay. Ne anneciğim? Spiderman de yok. Evet getirmedik ki hiçbirisini. Kaçtık gizlice. İyi yaptık değil mi anneciğim?
Yok.
Evet Hulk da yok. Spiderman yok. Niloya, Kukuli, Sonic hiçbiri yok. Biz baş başa geldik.
Bir de süper yok.
Evet anneciğim.
Nerede onu?
Hadi gel kay bakalım.
Ben anaya buyamıyorum.
Çünkü onlar evde kaldı. Hadi gel kay bakalım. Oo, işte oldu. Hadi gel.
Hadi.
Gel bakalım nereye gitsek başka ya? Karan sen şunlara tırmanabiliyor musun? Tırmanabiliyor musun anneciğim bunlara? Hadi bir çık bakalım. Ay Karan ne yapıyorsun orada? Yaramaz. Karan ya, Sonic falan acaba bize küsmüş müdür dersin onları bırakıp kaçtığımız için? Bence de. Neyse biz onların başka bir şeyle gönlünü alırız. Gel bakalım şurada tünel gibi bir şey var. Bir de oraya bakalım mı Karan?
Bazı yanı.
Hadi tırman. Bir de şurada tünel var.
Bir,
Oraya bakalım bence. Gel. Ay ya tünelde böcekler varsa? Neyse neyse vazgeçtim. Gel anneciğim, böcek falan vardır belki. Karan dikkat et. Ha neyse temizmiş anneciğim. Gir, böcekler yokmuş burada. Çok dikkat et tamam mı? Ben diğer taraftan bakayım. Aa, şuna bakın arkadaşlar.
bir, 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 bir,
Karan gizli bir tünelin içerisine girdi.
bir, bir, bir.
Karan burada bizi kimse bulamaz. Biz sonraki sefere acaba gelip burada piknik mi yapsak ki ya?
Evet.
Bence de bu çok iyi bir fikir. Hem bizi burada kimse bulamaz değil mi anneciğim? Böcek falan da yokmuş burada, iyi bari.
Evet, bu bebek yok.
Evet, böcek falan yok burada. Hadi gel çıkalım, başka neler varmış bakalım. Tut bakalım elimi.
Bak
Gel bakalım. Dikkatli git ama Karan, tamam mı? Yine salıncak çarpmasın sana. Aa, burada salıncaklar boşmuş anneciğim. Sallanmak ister misin?
Hayır,
Gel hadi sallanalım.
Neden söyleyeceğim?
Hadi tamam, bir daha kay, sonra da sallanmaya gidelim ama, olur mu?
Ama buraya gideceğim.
Hadi gel, önce kay sonra sallanalım.
Ama buraya gideceğim.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz anneciğim?
Buraya.
Tamam, oraya da gideriz. Hadi çık bakalım.
B, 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 B.
Çık çabuk. Hadi bakalım hadi. Ay tek başımıza gelince de çok eğlenceli oluyormuş ya.
Evet.
Gel bakalım hadi. Şimdi Niloya olsaydı yanımızda kesin on kere düşmüştü anneciğim, değil mi? Evet, devamlı düşüyor. Sonic de hızlı hızlı hareket edeceğim diye devamlı başına bir şeyler getiriyor.
Uh-oh. Hadi.
Kukuli desen zaten maymunum diye tepelere tırmanıp duruyor. İyi ki biz böyle geldik. Hadi gel kay bakalım. İşte bakın arkadaşlar, Karan ne kadar güzel kayıyor şimdi. Hadi Karan, bir, iki. Hadi ya gel buraya.
B,
Hadi gel diyorum. Hadi bak arkadaşların görsün nasıl kaydığını, gel.
B,
Hadi gel buraya gel.
B, B.
Hadi gel lütfen. İşte Karan kayıyor. Bir, iki ve üç. Oo. Eğlenceli miydi Karan?
Evet.
Evet, hadi gel bakalım. Diğer taraftaki kaydıraklardan da kayabiliriz istersen anneciğim.
Ha, burada tamam.
Evet, burada da varmış. Şuna bakın, ne kadar güzel oyuncaklar var arkadaşlar burada. Karan şimdi de galiba buradan kaymak istiyor. Karan baksana, burası upuzun bir yol. Galiba her yerinde kaydırak var. Sen hangisinden kaymak istiyorsun anneciğim? Hangisinden kayacaksın? Maviden mi, sarıdan mı, yoksa daha ilerikilerden mi? Aa, gidiyor arkadaşlar. Karan'a bakın, nereye gidiyorsun Karan? Şuna bakın, Karan nereye geldi? Nereye gidiyorsun? Hadi gel buraya. Karan neredesin? Aa, Karan'ı kaybettim. Ha, buradaymış. Ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar Karan galiba benimle kovalamacı oynamak istiyor.
Aa, hadi kay bakalım. Mavi kaydıraktan kay Karan. Seni burada bekliyorum. Seni bu kaydırakta bekliyorum. Bakalım Karan gelecek mi? Karan yoksa yolu mu bulamıyorsun? Aa, Karan galiba buranın içinde kaldı. Yolu bulup da çıkamıyor bir türlü. Karan, ben sana tarif edeyim mi anneciğim? Şimdi buradan gel. Aa, neredesin? Ha? Gel buradan. Şimdi buradan gel böyle. Gel, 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 gel. İşte oldu. Gel bakalım. Şimdi buradan kay. Aa Karan, şuradan gelen Sonic değil mi ya? Kay çabuk, galiba Sonic geliyor anneciğim. Bu bizi nasıl buldu ya? Dur bakayım bir. Gel bir şu tarafa doğru gidelim. Galiba Sonic'i gördüm. Bekle. İşte orada bak, parkın girişinde Sonic. Yürü gidelim, baksana o da bizi arıyor galiba. Aa şuna bak, merdivenlerin orada. Gel gidelim gel. Anneciğim gel gidelim, zaten çok yakınız. Aa burada işte Sonic, ne yapıyorsun sen burada? Gel anneciğim gel. Gel Karan gel. Gel bak burada. Gel. Sonic ne yapıyorsun sen burada? Demek bizi bırakıp dışarıya çıktınız ha? Sizi gidi yaramaz şeyler. Sizi bulamayacağımızı mı zannetmiştiniz?
Uh-oh.
Aa gel Sonic, konuşabiliriz burada. İşte burada konuşabiliriz Sonic. Sen de otur bakalım Karan'ın yanına. Sen neden kızdın ki bizi? Demek bizi bırakıp gidersiniz ha? Sizi gidi yaramazlar sizi. Sizi bulamayacağımı mı zannettiniz? Ya bizim işimiz vardı ama biz hastaneye gittik değil mi Karan? Evet biz hastaneye gitmiştik, dönüşte de parka uğrayalım dedik. Neden bu kadar kızdın ki? O çantanızdaki de ne? Yoksa benim en sevdiğim gofret mi? Eyvah Karan gofretimizi gördü Sonic.
Uh-oh.
Çabuk o gofretleri bana ver Karan. Alacağım şimdi onları oradan. Bırak hemen onları. Anneciğim şuna bak. Geliyor arkandan Karan, kaç çabuk. Çabuk getir onları Karan bana. Çabuk bırak diyorum sana. Karan yakalayamayacağımı mı zannediyorsun yoksa seni? İşte yakaladım seni Karan. Çabuk gofretini ver. Karan nereye kaçıyorsun? Çabuk buraya gel. Ver diyorum sana o gofreti Karan. Karan ver şu gofreti bana. Yakalayacağım seni. Nereye gittiğini zannediyorsun? İşte geldim. Çabuk ver o gofretleri bana. Çabuk diyorum sana. Bak yine kaçtı. Çabuk ver. Çabuk yakalayacağım seni. Ver hemen o gofretleri. Ay işte aldım. Şimdi görürsün. Aa şu yaramaz Karan'ın yaptığına bakın. Kaydırağın içine saklandı. Karan nasıl olsa çıkacaksın oradan. Çabuk ver bana onu.
Aa, yaptığı yaramazlıklara bakın arkadaşlar. Bir gofret için nerelere kaçtı. Şimdi ben yapacağımı biliyorum.
Uh-oh.
Saklanacağım ve onlar parktan giderken alacağım o gofretleri. Göreceksin sen Karan. Şu arabanın yanına saklanayım en iyisi. İşte buraya saklanayım. Karan anneciğim bu gofretlerimizi arabamıza koyalım. Sonic alamasın, tamam mı? Hadi gel Karan gel. Arabamızı saklayalım. Heh, bak böyle buraya koyarsak eğer Sonic bunları bulup da alamaz. Oh, burası çok güvenilir oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Evet tamam. Gel şimdi biz birazcık sallanalım bakalım. Hadi gel. Sonic bulamaz nasıl olsa. Artık gofretlerimiz güvende anneciğim. Gel bakalım sallanalım burada.
Bana yeter hayatım acaba.
Hangisine sallansa acaba, mavide mi sarıda mı? Hangisinde? Mavide mi sallanmak istiyorsun? Hadi senin gibi sarıda sallanalım Karan, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, Karan sallanıyor. Yavaş mı sallayalım seni? Aa, Karan'a bakın nasıl da bağırıyor.
Anne bana burada.
Aa, kurtarayım anneciğim, hemen kurtarayım. Tamam galiba Ara, Karan inmek istiyor. İnmek mi istiyorsun Karan? İnecek misin anneciğim, yavaş mı sallanmak istiyorsun?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Burada.
Kurtarayım. Tamam. Sallanmaktan vazgeçtik galiba. Hadi bakalım inelim. O değil de Karan ya, bir dakika. Sonic nereye gitti? Bir anda kayboldu. Nereye gitti acaba bu şaşkın?
Uh-oh.
Ha? Nereye gideceğiz? Sonic'i bulsak da gitsek anneciğim. Galiba küstü bize gofreti vermiyoruz diye. Sanırım gofreti vermediğimiz için küstü ve gitti. Neyse canım, o da bizim peşimize takılıp da gelmeseydi ne yapalım yani? Gel bakalım gel, neye binsek ki? Karan sen şunu da çok seviyordun. Bununla dönmek ister misin?
Hayır, hayır.
Hmm, o zaman bir şey söyleyeceğim. Biz en iyisi eve gidelim. Hmm, şeyi bulalım. Sonic'i bulalım olur mu? Galiba Sonic bize küstü. Hadi gel. Nereye gidiyorsun yine? Hadi gidip Sonic'i bulup gönlünü alalım anneciğim. Hadi gel. Aa, spor mu yapıyor yoksa Karan burada? Galiba Karan burada spor yapıyor. <laughs> Hadi anneciğim gel gidip Sonic'i bulalım. Gofretleri vermediğimiz için bize küstü. Hemen bulmalıyız onu, gel. Niloyalara söylerse onlar da küserler anneciğim. Niloya ile Kukuli öğrenmeden hemen bulmamız lazım Sonic'i. Hadi gel bakalım. Hadi hadi çabuk. Hadi çabuk gel.
Ha, işte Karan burada. Saklandığını zannediyor. Neyse, bunlar beni görmeden şu sakladıkları gofreti gidip alayım hemen. Neredeydi? Ah işte bu arabanın altına koymuşlardı. Şimdi ben bunu alıyorum ve gidiyorum. Bakalım bana söylemeden almak neymiş? Sizi gidi yaramazlar.
Uh-oh.
Hem bana söylemeden dışarıya çıkın hem de benden habersiz en sevdiğim şeyi yiyin. Yedirmeyeceğim onu size. Alıp hemen kaçacağım. Bakalım bulamayınca ne yapacaksınız?
Uh-oh.
Hadi bakalım, kaçıyorum ben. Hu hu, yaşasın, iki tane gofretim oldu. Ara dur bakalım sen de Karan Bey. Karan, Karan bir şey söyleyeceğim. Hadi yürü gel, gofretimizi yiyelim. Çabuk. Hadi gel. Ben de yiyeceğim. Bir tanesi benim olabilir mi?
Evet.
Birini sen ye, birini de ben. Koş bakalım. Koş, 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 koş. Hadi koş, gofretimizi yiyelim. Gel bakalım.
Ben, ben, ben yemedim.
Bekle, seni bir oturtturalım önce buraya. Evet, seni oturtturduğumuza göre şimdi gofretimizi yiyebiliriz Karan. Gofretimiz nereye koymuştuk anneciğim? Aa, Karan gofretimiz burada yok. Burada da yok. Karan'ın sadece emziği var. Anneciğim gofretimiz yok.
Uh-oh. Demek mi
Anneciğim Sonic gofretimizi kaçırmış.
Ata burayı.
Hadi bulalım. Gidip bir an önce Sonic'i bulalım. Yaramaz Sonic, gördün mü? Biz burada gofret yiyecektik.
Bak
Gelmiş kaçırmış gofretimizi anneciğim. Hadi hemen gidip bulalım onu çabuk. Hadi koş koş koş, hemen gitmemiz lazım. Bakalım bulabilecek miyiz yaramazı? Gidip hemen bulalım. Eyvah, geldi bunlar ya. Ne yapacağım şimdi? Of ya, kesin yakalanacağım. Nereye saklasam ki bunları acaba? Uf, yiyemeden de geldiler hemen ya. Of, koltuğun arkasına mı saklansam acaba? Geldiler işte. Anneciğim, ay çok yoruldum. Gel bakalım Sonic'i bulalım çabuk. Çabuk bul Sonic. Nerede bu Sonic? Nerede? Burada yok. Burada işte. Eyvah ya, yakalandım.
Babama da yedi.
Karan bırak lütfen, benim olsun. Ya Sonic neredesin sen? Senin yüzünden gofretsiz kaldık. Aa, niye atıyorsun beni ya Karan, dur, nereye götürüyorsun beni? Of, aa, çok canım acıdı.
Uh-oh.
Bir gofret için böyle yapılır mı hiç ya? Of anneciğim vurma, yazık. Tamam, özür dilesin, bir daha yapmasın böyle bir şey. Özür dilersen vereceğiz sana Sonic. Tamam, özür dilerim. Tamam al o zaman, o senin. Bu da Karan'ın. Bir daha da sakın bizim eşyalarımızı alma, tamam mı?
Uh-oh.
Tamam, çok özür dilerim. Anneciğim tamam, hadi paylaştığımıza göre artık oturabiliriz, tamam mı? Ay çok yorulduk değil mi Karan?
Evet,
Sonic de oturabilir, evet. Hadi bakalım.